Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu haritacı baklava. Diğer telefon ise bu da oyuncu kiti. Yani kardeşim. Bugün kardeşimle alüminyum folyodan demir yapmaya çalışıyoruz. Şu anda böyle gidiyor.
Demir nasıl olsun bundan?
Elini çek.
Şu anda böyle.
Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Ey, kameranın neresine gösteriyorsun gözü? Aa bak işte ben bundan bahsediyorum.
Önce buraya gösteriyorum.
Birisinde gözükmüyor, birisinde gözükmüyor.
Ben böyle göstereyim o zaman.
Heh, böyle gözüküyor. Senin telefonda efekt gibi gözüküyor Eylül.
Yok, normal. Evet arkadaşlar, şu anlık böyle.
Evet. Ey sen devam et. Birazdan da ben yapacağım.
Böyle piritin kapağıyla yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, pritle vuruyoruz.
Evet arkadaşlar. Alüminyum folyoyu öyle bir taş yapmaya çalışıyoruz.
Taş gibi bir şey. Aa, böyle yapınca şey oluyor.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar bu telefon kardeşimin telefonu. O yüzden bazı üst üste gelebilir. Yerine tamam.
Şimdi bunu koltuğun altına koyacağız arkadaşlar.
Evet. Bu yüzden ikisinde videoyu durdursana, iki elim doluyor benim.
Tamam arkadaşlar, bir dakika. Size de bir dakika arkadaşlar.
Biz
Evet arkadaşlar, şimdi bu koltuğun altına koyduk. İki telefon çekiyor. Biri buraya, biri buraya. Bu arada bu benim telefonum. Bu da annemin telefonu.
oldu herhalde.
Koltuğun üstüne zıplamadın ama.
İlla zıplamam mı gerekiyor?
Evet.
Yine yuvarlak izi çıkmış lan. Gelin arkadaşlar. Şimdi ezeceğiz. Prit yere düşmüş. El kamerayı getir. Arkadaşlar, ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Gerçekten ben burada demir yapmaya çalışıyorum. Ortaokulda normalde arkadaşlarımla yapmaya çalışıyordum. Eve gelince kardeşime sordum, bir yapacak mısın sen de diye. Tamam dedi.
Bilgisayarımız.
Sonra da YouTube videosu çekmeye başladık. Ama bayağı bir alüminyum folyo kapladık. Orayı videoyu çekmedik ne yazık ki, özür dileriz.
Unuttuk.
Evet, unuttuk. Ben son katmanda hatırladım. Bunlar da çıkan çöp parçalar. Ya arkadaşlar, kardeşim sağ olsun annemden izin isteyip birazcık daha alüminyum folyo getirdi. Yani bu çöp olanlar artık çöp değil. Şimdi diğer telefon için söylüyorum. Kardeşim telefonu için. Yani oyuncu kiti. Bunlar artık çöp olmayacak. Bunların içine bununla beraber sıkıştıracağız. Birazcık fazla ses çıktıysa özür dilerim.
Arkadaşlar burada hiçbir demir yok. Bizim evde zaten hiç demir yok. Konya'da demir var mı bilmiyorum. Kısacası lan niye öyle koydun? Nasıl çekildiğini görmüyoruz ki.
Görüyoruz. Bak kamera burada, kamera orada. Şimdi birazcık alüminyum folyo kaplayacağız. Bunu bunun içine koyacağız.
Evet.
Bunun içine koyacağız. Bunun içine koyacağız. Bunun içine koyacağız.
Alüminyum folyo mu düştü lan?
Böyle.
Düşme sesi geldi.
Böyle. Şimdi bunu kapatıyorum.
Diğerini gösterdi mi?
Hepsi ikisini de aynı, ikisini de gösterdim.
Tamam.
Şimdi bunları kapladık. Şimdi koltuğun altına koyacağız.
Yok, o koltuğun altına koymayız zaten. O koltuktan yapacağımızı yaptık.
Tamam ver.
Video çekmediğimiz zaman. Direkt sen öyle bas. Öyle boş sabit durmasın herhalde ya. Ben gezdireyim azıcık.
Ters çekiyoruz. Şimdi sıra bende.
Eylül nedense bu işi sevmiş gibi. Ha, birisine gözükmüyor, birisine gözüküyor. İki kamerayı aynı anda çekiyorum. Buradan da diğerini görebilirsiniz. Yani birazcık zor iki kameranın da bakması. Özür dilerim. Harbiden iki telefon çekme fikri senden nasıl çıktı? Bir düzgün çekemiyorum ki, diğer telefon gözüküyor. Neyse.
Gözüksün, ne olacak?
Tam böyle tüm ekranı kaplasın o zaman.
Öyle de ya iş yapma. Abart.
Öyle değil zaten. Tamam yeter, masayı kıracağım.
Kıracağım biraz da.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Eylül de şeyi kırıyor.
Dikdörtgen yapmaya çalışıyorum.
Arada sırada diğer telefon gözüküyor, özür dilerim. Aa, diğer telefondan hiç gözükmüyormuş. Azıcık uzaklaştıracağım. Hala eziyor arkadaşlar Eylül.
Elimi de eziyorum aynı zamanda.
<laughs> Tamam. Yeter mi bu kadar ezmek?
Bence birazcık dikdörtgene benzedi yani. Bence tam oldu arkadaşlar.
Evet.
Önce buraya göstereyim.
Bir sana.
Sonra buraya. Şimdi hepsini içine.
Tamam. Şimdi sen kameraları tutuyor. Ben alüminyum folyo sarıyor.
Önce bunu alayım.
Ve de sonra da pataküte bam bam.
Evet.
Kamera bidonuna girdi az önce.
Dur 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 düşecek. Arkadaşlar pardon. Size bu sahneyi yaşattığımız için. <laughs> G G G. G G G.
Bu ne videosuydu Eylül?
G G G. Videosu.
Eylül.
A G G G.
Eylül.
Efendim A G G G.
Ben acı göremiyorum.
<laughs> Bak gözüküyor. <laughs> Güzel gözüküyoruz.
<laughs> Bu gözükmüyor.
Sen bana agı bıdı gıdı gıdı bıdı gıdı bıdı gıdı diyorsun ama sensin.
Agı bıdı gıdı. Agı bıdı. Buradan mı izliyorsunuz yoksa buradan mı izliyorsunuz? Siz hangisini izliyorsunuz? Bundan mı? Yoksa...
Lan neden bu kadar küçük alüminyum folyo aldın? Girmiyor.
Ha.
Manyak. Bu alüminyum folyonun içine girer mi bu? 2 saattir vuruyorum vuruyorum girmedi.
O ben arkadaşlar birazcık daha alüminyum folyo alıp geliyorum.
Azıcık daha büyük.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kardeşim sağ olsun birazcık daha alüminyum folyo aldı.
Az önce yaptığımız şeyden. Tabii ki de annemizden izin alıyoruz.
Özür dilerim anne.
Tabii ki de annemizden izin alıyorum.
Elime sokmasana.
Tabii ki de.
Almadı az önce. Ancak az önce düştü. Şu anda böyle gözüküyor. Bir buraya. Bir de burayı. Tut. İkisini de tutuyorsun değil mi elime?
Evet.
Arkadaşlar kardeşim kendi telefonuyla bir tane kedi vardı. Onu çekmeye gitti. Şimdi ben çevireceğim. Gözükmezsem özür dilerim şimdiden. Bekle, nereden gözüküyor? Buradan mı? Gözüküyor mu? Tamam, şuraya da yaptım arkadaşlar. Şu anda böyle. Aa dur bekle, öyle gözükmez ki. Heh. Gözüküyor inşallah. E oğlum Eylül sen de nasıl sardın ya? Sarmamışsın ki sen. Yok bu da olmaz. Küçücük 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 parçalamış. Anca bu olur. Sen düzgün sarmamışsın. Bu çıktı ancak ben.
Arkadaşlar bu arada ben şey yapmayı unutmuşum. Kendi telefonumdaki videoyu yanlışlıkla kapatmışım. Kedi çekmeye gitmiştim ama unutmuşum. O zaman biz birazcık yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar video devam ediyor. Yani video bitti açıkçası.
İkinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.